Sabri abi ne oluyor yine? Ali Rıza ben gelecektim. Sen niye geldin? Burada konuşmayalım olur mu? Yalnız kalabileceğimiz bir yere gidelim.
Tamam. Ama baban görüşmek istedi, onun için geldim. Haşmet Bey'le bir görüşeyim. Sonra çıkarız.
Ne görüşecekmişsiniz?
Ağayı bekletmeyelim bu taraftan.
Konuşuruz.
Hoş geldin Ali Rıza.
Hoş bulduk.
Evet. Bir karar verdin mi? Ne yapıyoruz?
İntikamımı almak için ne gerekiyorsa yapacağım. Sonradan kafasını sıkmak için o Burak denen adamın elini şimdilik geri çevirmeyeceğim.
Hayat seni zor sınavlara sokuyor. Beni de. Nasıl ki sen kardeşin için Ersoylularla masaya oturmaya tahammül edeceksen, ben de aynı şeye kızım için tahammül edeceğim. Bunca yıl sonra konsorsiyuma geri dönüyor.
Fuat Ersoylu'nun bunu hazmetmesi zor. Şimdilik sesini çıkarmaz ama rahat durmayacaktır.
Halide güvende olduktan sonra benim için bir sıkıntı yok. Ne isterse yapsın. Misliyle yanıt veririm. Sabri.
Oğuz, adamları al gel.
Ali Rıza'yı tanıyorsunuz. İcraatlarını biliyorsunuz. Anlatmama gerek yok. Bundan böyle Ali Rıza Altay benim sağ kolumdur. Sözü sözümdür. Emri emrimdir. Bugüne kadar bana gösterdiğiniz saygı ve sadakati ona da göstermenizi istiyorum.
Haşmet Ağa büyüklük etti. Beni ailesine layık gördü. Bundan böyle onun ailesi benim ailemdir. Ailemizin onurunu korumak için elimden gelen her şeyi yapacağıma emin olun.
Bundan böyle benim için Haşmet Ağa neyse sen de olsun. Emrin can baş üstüne.
Allah bizi birbirimize mahcup ettirmesin.
Hadi bakalım. Herkes işinin başına.